O zaman ben de şimdi gidip yarışa katılacağım ve kendimi kanıtlayacağım. Hadi bakalım, yarışa hazırız arkadaşlar. E, ama niye sadece ben varım ki burada? Oğlum ben tek başıma kimle yarışacağım? Kendimle mi yarışacağım, manyak mısınız ya? E, neyse koşayım bari arkadaşlar. E, yarışa geldim o kadar. Koşmadan da olmaz yani. E, şunları da toplayalım hatta. X P'miz de yükselir en azından.
A few moments later.
Eğer o çemberden geçersek bir sürü X P'miz olur. Ama oradan atlamak yerine şuradan geçsem bence çok mantıklı ya. Aa, gerçekten de level atladım baksanıza. E, şuradan da geçersem eğer. Oradan da geçtim, yine level atladım. Oğlum burası çok iyi değil miymiş ya? Çok az kaldı, bitiriyoruz. Ve tabii ki de birinci Nurefix. E, yani kimseyle yarışmadım ama önemli olan birinci olmak zaten.